Herkese selamlar arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Borumaki Gold'un showcase'ini yapıyoruz. Bayağıdır kanala video atmıyorum. Sonunda bir video atmanın vakti geldiğini gördüm. Toplulukta anket açmıştım. 100 oyun büyük bir çoğunluğu maalesef videoya gitmiş. Ben canlı yayın olmasını istiyordum tabii ki. Ama video atmamı istemişsiniz. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Video atıyoruz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Borumaki Gold'un showcase'ini yapıyoruz. Oldukça güzel bir bloodline. Ben bayağı beğendim. Bu arada topluluk anketine 100 kişinin katıldığı için teşekkür ederim. Oldukça aktif yani. Topluluk anketlerimiz açıldı bu arada. Siz de gidip bakabilirsiniz. Arada anket bırakıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Yazdıklarınıza cevap veriyorum. O yüzden gidip bir uğramayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yetenek. Tabi bunu göstermeden önce C modunu tanıtmamız lazım. Çünkü neden stat boost'umuz maksimumda değil şu an. Bu benim yan hesabım bu arada arkadaşlar, bilmiyorsanız. Bunu atabilirsiniz. Arkadaşlığı dolu değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar ismini. Buradan arkadaşlık atarsanız kabul ederim. Tabi isminizi bırakın yorumlara ki kabul ederken sıkıntı yaşamayayım. Hani göreyim yani kimin attığını anlamam için. Evet, hemen C modundan başlayalım. C modu ilk modu arkadaşlar yarım karma veriyor sizlere. Yarım karma oldukça güzel. Yani kötü değil. Stat boost'u da yeterli. 2400, 2500, 2600 ve 2700 olarak veriyor. Bence oldukça güzel. Çakra arttırıyor. Biliyorsunuz ki Narumaki, zaten Narumaki diyorum. Naruto'nun animede de Naruto demişim işte. Ya anladınız siz, Naruto'nun ve soyunun çakrası da bol biliyorsunuz ki animede. O yüzden bunların çakra boost'u daha fazla. Şimdi bunu başka gösterecek bir şey yok. CS Kli böyle 37.500 hasar vuruyor ve adama küçük bir genjutsucuk uyguluyor. Bir de portal açıyordu galiba. Portaldan teleport olabiliyorsunuz. C2'sini açtım. C2'si 2 boynuz ve full karma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Jougan galiba bu. Aynen, Jougan'ınız oluyor. Oldukça da güzel. Hemen ilk yeteneğinden başlayalım. İlk yeteneği 25.000 çakra istiyor. 25 saniyede cooldown'u var. Hop, elimize bir top geldi sarı. Bunu da koşabiliyoruz. Adama tıkladım. Tıkladığımda da 19.000, 19.000, 19.000, toplamda da 58.500 civarı bir hasar vuruyor. Oldukça güzel. Kötü değil. Bu biraz skill shot değil. Tıkladığınızda direkt otomatik olarak vuruyor. O yüzden kolay kullanması. Onu söyleyeyim. Bu arada ikinci modunda CS Clean'de hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tek hasarımız arttı. Boostlarımız da 2600, 2800, 2800 ve 2900 oldu. Yani tek değişen şey stat artışı oldu. Stat boost artışı. Hemen ikinci yetenek. Hop, ikinci yeteneğimiz portal açabiliyoruz. Bu portaldan gidip gelebiliyoruz ama ben şu an odunu attığım için gelemiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. İlk yeteneğini hemen bir daha gösteriyorum. İlk yetenek arkadaşlar, bakın bu.
Hop, otomatik bir şekilde tıkladığım gibi hemen gidip birazcık ileri doğru ışınlanıp sonra bir anda yukarı çıkıp adama güzel bir hasar vuruyor. Üçüncü yetenek en güzel yeteneği. Ben az önce video bir daha çektim arkadaşlar. Bu videonun aynısını bir daha çektim. Biraz failledim çünkü maalesef faillediğim sırada kayıtta sadece sesi soldan geldiğini gördüm. O yüzden bir daha çekiyorum şu an. Üçüncü yeteneğini de az önce öğrendim. Çünkü az önce açtım yeteneğini. Hemen atıyorum arkadaşlar. Üçüncü yetenek böyle yukarı doğru toplar gönderiyor. Sonra bunları mouse'unuz nereye bakarsa, bakın şöyle. Mouse'unuz nereye doğru bakarsa oraya doğru fırlatıyor. Yani bu biraz yetenek isteyen bir yetenek. Yetenek isteyen derken yani biraz böyle takip gerektiren bir yetenek. Eğer takibiniz yeterli değilse adamı yakalayamayabilirsiniz arkadaşlar. Q yeteneği yok, onu söyleyeyim. Hatta var mı diye bir emin olalım arkadaşlar. Ben bir kılıcımı şöyle bir çıkarayım. Bu benim dediğim gibi yarı hesabım olduğu için hiçbir şey yok. Şöyle bir tane Satori Blade aldım. O da güzel olduğu için. Hop. Aa, Q yeteneği var. Tamam, varmış. Arkadaşlar bu arada X'ini göstermedim. X'i de şöyle ışınlanarak şey atıyor. Dash atıyor. Q yeteneğini şimdi bir daha göstereceğim. Sonrasında videoyu bitireceğim. Yeteneklerini sırasıyla gösterecek olursam birinci yeteneği bu şekilde. İkinci yeteneği şu şekilde, 32.000 hasar vuruyor bu arada ikinci yeteneği. Üçüncü yeteneği de şöyle uzun süreli sizin ayakta kalmanıza yarayacak bir skill ve adamı bayağı da bir rahatsız eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Q yeteneği de sanırsam adama doğru ışınlanıyor ya da portal açıyor, ikisinden biri. Emin değilim, portallardan ışınlanabiliyorsunuz bu arada. Ama bazen bug'a giriyor, o yüzden ben çok sevmedim bu portal olayını. Ben bu Bloodline'ı ama yine de ortalama bir Bloodline bence güzel. Ben sevdim ki bu yeni açtığım hesapta kullanabildim uzun bir süre. Yani benim için 10 üzerinden 5'lik bir Bloodline. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki showcase, işte Bloodline, işte oyunla ilgili bilgiler hakkındaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.